Bugün doğrusunu isterseniz arzuladığım yer böyle çok klasik bir siyasi taraflarına veya nefsi taraflarına girmeden kulluğa muvafık bir tarzda ve bir manada doğrusunu isterseniz. Kainatı halk eden Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yani konuşması olan kullarla mükeleme dediği karşılıklı konuşma, emri ve nehileri ifade beyan buyurduğu Kur'an-ı Azimuşşan, şanı yüce olan Allah'ın okunması gereken kelamı. Kur'an'da İsra suresi. Başka, başka bir konudan dolayı baktım, sonra dedim ya biz niye bu İsra suresini hiç okumuyoruz? Hani her zaman diyoruz ya bir insanın haramlardan ve günahlardan, Haşim Bey vallahi yine çıktı. Haramlardan ve günahlardan kurtulabilmesi için ben Yusuf abi, ben sevgili abim, kıymetli abim, Allah beni sizle haşretsin bu arada gençler için diyorum. Ona konuşurken belki burada bağlarız Yusuf abi. Bir insan şeytanın hilelerinden kurtulabilmesi için abi şeytanın hilesini bilmesi lazım. Öyle ben Erkan abi bana bir zarar vermek istiyorsa ben Erkan abi beni nasıl kandırabiliyor öğrenmem lazım ki o beni nasıl aldatacak, nasıl kandıracağı da bilmem lazım. Dolayısıyla ahir zaman heleket felaket asrı bir güruh çıkmış da bize Kur'an yeter diyerek Resulullah'ı çıkarıyor. Doğal olarak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet seniye aliyesinden, ashab-ı güzin efendilerimizden büyük hem itikat hem amel imamlarımıza kadar varıncaya kadar söylediklerinin toplamını haşa sumaşa uydurulmuş din diye bize lanse etmeye çalışıyorlar ve bunu Kur'an üzerinden yapıyorlar. Yani Kur'an'la Kur'an'dan uzaklaştırmak gibi bir şey diyebiliriz buna. Bu İsra suresiyle Miraç'la ilgili bir merak ettim, bir şeyine bakacaktım ama sonra baktım manam değişti. Onun için ben Miraç'la ilgili demeyeceğim. <coughs> Arzu ettim ki baktım çok da güzel. Çoktandır buraya böyle doğrusu toplam üzerinden okumamıştım. Yalan da atmak istemiyorum. Çok hoşuma gidince Allah Resulü anam babam ona feda olsun Aleyhisselatü Vesselam diyor bir şeyi kendiniz için istediğiniz zaman mümin kardeşleriniz için de isteyin. Hep diyoruz, hep söylüyoruz. Zaten tek maksadımız ve tek gayemiz Allah Azze ve Celle'yi bilmek, tanımak, onu sevmek, onun razı olduğu, bizden hoşnut olduğu manaya muvafık bir itikatla amel etmek istiyoruz. Allah bizden neyi nasıl istiyorsa Allah'ın istediği gibi olsun istiyoruz. Ve alemlere rahmet olarak gönderdiği, dini pratik etmiş olan Peygamber anam babam feda olsun ona Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bize gösterdiği dost doğru yolu öğrenmek istiyoruz. Dolayısıyla eğer izniniz olursa çok izah etmeden, çünkü uzun bir şey okuyacağım.
Yani ama e, arzum da şeydi, yalan atmayayım. Bizim Abdülhamit ne? Abdülhamit buradasın. Niyetim vardı, Abdülhamit de Arap'tır. Arap dili uzmanıdır aynı zamanda. Ben dedim İdris bize okusa, İdris'e Cenab-ı Allah güzel bir ses vermiş. Çünkü Kur'an sadece kelime ve mealle olmaz. Kur'an Allah'ın kelamı olduğu için konuşması da güzeldir. Belagatı da güzeldir, kafiyesi de güzeldir, ruha hitabeti güzeldir. Yani Kur'an böyle Türkçe bir eser değildir ki sen bir filozofun eseri gibi bakasın, yorumlayasın. Böyle böyle kahve muhabbeti işte ha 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 kı kı kı. Gördün mü öyle değil. Böyle tartışma kitabı da değildir. Kur'an bizi sevdiği için halk eden, bize mükafatı vaat eden, şefkat eden, merhamet eden, günahlarımızı setreden ve inşallah setrettiği gibi de affeden Allah Azze ve Celle'nin bize merhametli bir konuşması, tavsiyeleridir. Burada da tavsiyeleri böyle icma gibi bir şey duruyor. Yani toplama gibi bir şey duruyor. Arzu ettim ki bugün burayı okuyalım. Belki biraz uzun olabilir. Kusura bakmazsanız. Bence zaten biraz sonra ayette de anlayacaksınız. Aslında kusura da bakmayacağız zaten. Bakmayız da zaten. Çünkü o kadar harika, o kadar olağanüstü güzel ikazlar ve uyarılar var ki belki işsiz olan arkadaşlarım için, mesela içimizde Nurullah Hocam iş, gerçi işsiz değil. Ben kızım dünyanın en zor kızlarından biridir. Ehliyet vermiş. O kadar da başarılı biridir. <laughs> Ama düşünsen Nurullah Hoca bu gece bir sürpriz olsaydı, hani Cevdet Yılmaz Bingöllüdür ya. Ya Allah için böyle şeyleri siyasi almayın, ben üzülürüm. Yani itikadım öyle değil çünkü. Siyasi olarak bir şey demiyorum yani. Bir esprik yapıyorum sadece. Cevdet Yılmaz Bingöllüdür ya. Ya ben o konuştuk ya dedi Hacı Şumay Seken Çetin ay kız çolü kız bunlara gureyim için. <laughs> İçimizde Türkler ve kurmancılar var, anlamıyor Türkçe söylüyor. Ya diyor hacı ne var ne? Benle Cevdet Yılmaz ikimiz de Zazayız ya, Bingöllüyüz ya, birbirimizi de iyi tanıyoruz. Eski afatlar falan hikayesi. Dedi ki ya hacı ne var ne yok ya sen Bingöl'desin, ben Bingöl'de işte ben de bak gördüm Cumhurbaşkanı yardımcısı oldum. Valla bir sürü o e, Yener Abi sen anlatmıştın. O kimdi? Bir tane adam milletvekili olmuştu Elazığ'dan. Bütün sarcanları meteorolojiye yerleştirmiş bir kalemde. Demiş Sarcan'da kimi görseniz bana isim gönder. <laughs> Şansa bakan gitmiş yurt dışına. O da şeyi kaldırmış sümen altı ya. Bakmış bir sürü boş kadro. Ulan demiş bu ne? Demiş valla bu meteoroloji atanacak kadrolardır. Diyor Sarcan'da kim var kim var gönderin bana isimlerini. <laughs> Bütün Sarcanları meteorolojiye yerleştirmiş. Diyelim ki benle Cevdet Yılmaz'la anlaştık. Ee, dedi ki bugün bu akşam hacı derse gelenleri işsizse yüz milyarlık çok güzel maaş verdiğimiz çok kıyak bir iş var. Sigortalı devlet kadrosu. Öyle onun gibi. Ders bitene kadar valla Nur'la desem yiyeceğe kadar da dur durursun. Sübhi abi babasıdır bu arada. <laughs> Onda kefi ya o da durur. Ve Yusuf'a desek sen de durursun yani. O da Yusuf'un geleceği söz konusu falan. Bu ayet biraz öyle.
Aslında Cenab-ı Allah'ın bizi ne kadar sevdiğini ve hayatımızı nasıl nizama, intizama sokması gerekiyor ara başlıklarla. Ayet zaten bölüm, parça ve burada okuyacağımız üzere bazı yerlerde de mucize, delil olarak da geçiyor. İzah etmeyeceğim, yorum yapmayacağım. Ukalalık yaptığımın farkındayım ama bununla ilgili tefsir bölümlerine de baktığım için bilgim, hafızam da taze. Onun için böyle ukalalık yapıp işte bak burada böyleymiş, burada da böyleymiş, bu ayette böyleymiş, bunun mütemmimi, oralara da girmeyeceğim. Ee, zihnimiz başka yerlere de kaymasın. Sadece buradaki yeri alsak inşallah bu akşam herhalde yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Arapçasını arzu ettim. Ee, bizim İdris okusun, onun sesi güzel. Çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır. Allah Resulü de öyle diyor anam babam. Feda olsun ona. Diyor ben Kur'an'ı başkasından dinlemeyi çok seviyorum. Hele hele güzel okumaklar olsa daha güzel olur. Onun için zamanımız yetmez. Onun için senden de vazgeçtim. <laughs> Sadece Türkçesini okuyalım. Çünkü sen bu işin uzmanısın. Arap dil uzmanlığında var. Ama bu gece Türkçe kısa bir mealle geçelim. Mana değildir bu arada, mealdir. Sadece yüzeysel anlamı da değil. Yüzeysel anlaşılabilirliği bu kadardır. Çünkü çok derin. Küçük bir çocuğa da, büyük bir adama da, yaşlı bir kadına da, genç bir kıza da, sakat gözleri görmeyen aza uzuvları nakıs olana da, bütün aza uzuvları ve duyguları açık olanlara da hitap eden bir kitaptır. Hepsinin aldığı da doğrudur. Bir kelam hepsini doyurabilecek mahiyette, kuvvette, kudrette ve kıymettedir. Bismillahirrahmanirrahim. İsra suresini okuyorum abi. yüz on beşinci cüzmüş. Estağfurullah, on yedinci sureymiş. Böyle hafıza kalsın diye sadece dedim bunu. Kulunu Muhammed'i aleyhissalatü vesselam bir gece Mescid-i Haram'dan alıp kendisine bazı ayetlerimizi göstermek üzere çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah her türlü noksan sıfatlardan uzaktır. Şüphesiz ki o her şeyi hakkıyla işitendir, her şeyi hakkıyla görendir. Yavaş yavaş konuya giriyor. Biz Musa'ya da kitap, Tevrat verdik ve bu kitabı benden başka vekil edinmeyin diye İsrail oğullarından hidayet rehberi yaptık. Ey Nuh'la beraber gemide taşıdığımız kimselerin nesli! Şüphesiz ki Nuh çok şükreden bir kuldu. Hazreti Nuh Aleyhisselam beş büyük peygamberden biri malum. Biz İsrailoğullarına, yani şimdiki bu Yahudilere, kitapta, Tevrat'ta şu hükmü bildirdik. Şüphesiz siz yeryüzünde iki defa bozgunculuk çıkaracaksınız ve muhakkak büyük bir azgıncılık, azgınlık da göstereceksiniz. Bunlardan birincisinin vadesi gelince son derece güçlü, kuvvetli kullarımızı sizin üzerinize gönderdik. Onlar evlerin aralarına girip her tarafı didik didik arayıp sizi öldürmek üzere arıyorlardı.
Hangi olaydır bu?
Tabi kavimde, eski kavimler biraz sonra göreceğiz. Bir olay değildir. Cenab-ı Allah bunun birçok defa, özellikle Nuh Aleyhisselam'dan daha sonra çok defa daha olduğunu söylüyor. Onun için biz bu olay hangisidir bilmiyoruz. <clears throat> Çünkü çok sefer olmuş diyor. Biraz sonra göreceğiz zaten. Diyor sizi arıyor, dedik dedik sizi arıyoruz. Siz de kaçıyordu. Sağa sola öldürecektiler sizi. Halbuki beni bıraktınız. Bunu yerine getirilmesi gereken bir vaatti. Diyor ben sizin burnunuzdan fitil fitil getirmek için düşmanları gönderdim. Halbuki siz beni dinleyen adamlardınız ama siz bana ihanet ettiniz. Ben de o zalimleri size musallat ettim. Muhteşem. Ya Kur'an toplamı muhteşemdir. Hiç izah yapmamaya çalışıyorum. İnanın kendimi de o kadar zorluyorum. Siz bir bilseniz şu anda beynimde kaç tane çatal oluşmuş. Allah şahit kendimi zor tutuyorum ki izah etmemeye.
Onları
He, he inşallah <laughs> Allah sizden razı olsun.
İzah edersen Risale'ye kayar.
Çıkamıyor. He, Risale dedi, mahalle afatları eskiye gidiyoruz hemen. Sonra onlara karşı size tekrar üstünlük verdik.
hangi Firavun Hazreti Musa olayını mı anlatıyor?
Ve sizi
Firavun'dan kaçışı. Orada sıkıştırdılar şeyde kaçtı.
ve sizi mallarla, oğullarla destekledik. Savaşçılarınızın da sayısını artırdık. Burada sizi bir, bir kere götürdüm. Sonra bir daha aldım. Bir daha sizi çoğalttım. Eğer iyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş olursunuz. Ve eğer kötülük ederseniz yine kendinize kötülük etmiş olursunuz. Derken bu iki bozgunculuktan sonuncusunun zamanı gelince yüzünüzü kara etsinler diye daha önce girdikleri gibi yine Mescid-i Aksa'ya girsinler ve ellerine geçirdikleri her şeyi büsbütün mahvetsinler diye yine üzerinize güçlü kullarımızı gönderdik. Subhanallah. Şimdi e, siz burayı görmüyorsunuz. Benim önümde üç tane şey var. Biri Arapça, biri Kurmanca, Kürtçe, bir de Türkçe. Onun için böyle ara geçişlerde takılıyorum. Türkçe tarafını okuyorum. Umulur ki Rabbiniz size merhamet eder. Ama siz bozgunculuğa dönerseniz biz de sizi cezalandırmaya döneceğiz. Biz cehennemi inkar ediciler için kuşatıcı bir zindan yaptık. Bunu ayağınızı öpen başta söyledim, bir daha söylemeye ihtiyacı hissediyorum. Kainatı yaratan Allah bize kullarına olur bir şeyler anlatıyor. Yani bunu aslında burada Ebu Bekir abi diyecek, aa Allah burada bana ne diyor? Üstad Kur'an'ı dinlememizi öyle istiyor çünkü. Allah söylüyor gibi, Cebrail anlatıyor gibi, Resulullah söylüyormuş gibi. Bu bir kahve muhabbetiyle yazılan bir kitap değil. Yaratıcı olan Allah'ın yaratılan kullarına hitabıdır.
Ha, buradaymış. Şüphesiz bu Kur'an insanları en doğru yola iletir ve salih ameller işleyen müminlere büyük mükafatlar olduğunu da müjdeler. Ahirete inanmayanlara can yakıcı bir azap hazırlamıştır. İnsan hayrı istediği gibi şerri de, yani kötülüğü de ister. İnsan çok acelecidir. Bizi yaratan bizi tanı- anlatıyor. Biz gece ve gündüzü iki delil kıldık. Gece ayetini sildik, gündüz ayetini aydınlatıcı yaptık. Karanlık gitti, gündüz geldi. Tam bir ilah konuşması hitabı. Tam bir yaratıcı konuşması. Hem Rabbinizden bir lütuf olarak rızkınızı arayasınız. Hem de yılların sayısını ve hesabını bilesiniz. Biz her şeyi bütün ayrıntılarıyla açıkladık. Hem insanın amelini boynuna taktık. Kıyamet gününde onun için bir kitap çıkaracağız. O kitabı açık bulacak. Kitabını oku. Amelini oku. Ne yaptın? Yorum yapmamaya çalışıyorum. Kitabını oku. Bugün sana hesap görücü olarak nefsin yeter. Sen sanasın. Sen ne yaptığını biliyorsun. Daha ben konuşmamı da konuşturma beni. Bak burada. Kim hidayet yolunu seçerse bunu ancak kendi iyiliği için seçmiş olur. Kim de doğruluktan saparsa kendi aleyhine yoldan sapmış olur. Hiçbir günahkar başkasının günah yükünü yüklemez. Biz bir peygamber göndermedikçe de asla azap edici değiliz. Gönderdi, göndermiş. Yüzlerce, binlerce, on binler, neyse on binlerce peygamber, iki yüz yirmi dört bin peygamber gönderdi. Biz asla bir peygamber göndermedikçe azap edici değiliz. Biz bir ülkeyi yok etmek istediğimiz zaman oranın bolluk ve refah içerisinde şımarmış kişilerine hakka uymalarını emrederiz. Fakat onlar bu emrimizi dinlemeyip yoldan çıkarlar. İşte böylece o ülke yok olmayı hak eder.
Biz de onu yerle bir ederiz. Hakim, sahip, kavi, kadir, alim, hakim. Nuh'tan sonra nice nesilleri helak ettik. Arz ettiğim yer buraydı. Nice nesilleri helak ettik. Kullarının günahlarını bilmek ve görmek de Rabbin yeter. Ben görüyorum siz ne yapıyorsunuz. Kim dünya zevkini isterse onlardan istediğimiz kimseye dilediğimiz kadarını dünyada hemen veririz. Sonra ona cehennemi de hazırlarız. Kınanmış ve kovulmuş olarak alçak ve zelil bir halde cehenneme girer. Kim de ahireti diler, hep ısrarla istediğimiz yerler buralar. Kim de ahireti diler ve bir mümin olarak inşallah ahirete layık bir amel işlerse, işte bunların çalışmaları Allah katında kabul edilir. Hepsine, dünyayı isteyenlere de, ahireti isteyenlere de Rabbinin ihsanından birbiri ardınca veririz. Rabbinin ihsanı kısıtlanmış da değildir. Allah da vermekte bir şey eksilmez. Kafire de veririm, Müslümana da veririm. <laughs> Allah ile beraber, estağfurullah bir ayet atlamışım. Bak, onlardan bir kısmını diğerlerine nasıl üstün kıldık? Elbette ahiret hem dereceler bakımından daha büyük, hem de üstünlük bakımından daha büyüktür. Allah ile beraber başka bir ilah edinme. Sonra kınanmış, yalnız başına bırakılmış olarak oturup ortada kalırsın. Rabbin sadece kendisine ibadet etmenizi, şeyleri başlıyor artık. Ben yaratıcıyım, biliyorum, şey, sizden neler istiyorum. Rabbim sadece kendisine ibadet etmenizi, Yusuf, Mus'ab, Abdullah, Nurullah, Rabbim sadece kendisine ibadet etmenizi ve ana babaya iyilik etmeyi kesin olarak emretti. Ana baba girmeyeceğim. Şayet bunlardan biri veya ikisi senin yanında Medine abi, bunu okurken aklıma sen gelmiştin Medine abi, yalan atmayayım. Senin yanında yaşlanırsa sakın onlara öf deme. Ya ne yap? Kendilerini azarlama. Kızma onlara. Onlara güzel ve tatlı sözler söyle.
Onlara merhametten kaynaklanan alçak gönüllülük kanadını ger ve de ki, Ya Rabbi, Rabbim, ben küçük iken onlar bana nasıl merhamet, sen de onlara öylece merhamet et de.